Diyelim ve devam edelim sayın seyirciler. Çankırı Belediyesi son derece önemli bir çalışmanın içinde bugünlerde. Şehrin yüzlerce yıllık geçmişine ait belgeler yakında oluşturulacak yeni müzede kullanılmak üzere tek tek çıkarılıyor. Çankırı'da belli, belki de çok güzel bir müzeye kavuşacak yakında, gidip ziyaret edeceğiz. E, belli mi olur? Bu bulunan belgelerin birbirinden ilginç öyküleri var. Şimdi isterseniz onlara bir göz atalım.
Miladi yirmi bir Eylül bin iki yüz seksen bir tarihine ait bir belge bu. İşte Selçuklu'nun son dönemi.
Çankırı Belediyesi ev ev dolaşıyor, şehrin yüzlerce yıllık geçmişine ışık tutacak belgeleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor.
otuz bine yakın vesika var. iki bine yakın defter var burada.
O defterler arasında öyle belgeler var ki Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'da yaşayan Ermeni ve Rumların Türk ordusuna nasıl destek verdiğini ortaya koyuyor.
Bu defterde Kurtuluş Savaşı'nda Çankırılıların Mehmetçik için ne kadar çorap ördüğü belirtiliyor. Ama defteri önemli kılan içinde yazan isimler. İşte aynen çevirisini okuyorum. Kaserbey Mahallesi'nden İvanoğlu Bodrumus Kerimesi Kiraki. Kaserbey Mahallesi'nden Bülbül Andon Zevcesi Feslihan. Yani Çankırı'daki Ermeniler de Rumlar da cephedeki Mehmetçik için o dönem çorap örüyordu.
Çankırılı kadınlarımız da toplumsal barış içerisinde cepheye yardımcı olmuşlar.
Belgeler arasında dört yüz yıllık el yazması Kur'an-ı Kerim de var, tarihi çok daha eskilere dayananlar da.
Bir tarafta Selçuklu döneminden kalma işte yüzlerce yıllık bu yazıt. Diğer tarafta Osmanlı döneminden kalma padişah fermanı. Hemen yanındaysa modern Türkiye'de Latin alfabesiyle yazılan ilk yazılardan örnekler. İşte bu iki metrekare Çankırı'nın üç devlete öncülük ettiği o geçmişini anlatıyor.
Tarih kokan bütün bu belgeler çok yakında Çankırı İl Merkezi'nde kurulacak müzede sergilenmeye başlanacak. Yeni kurulacak müze kadar şehre yaklaşık beş bin yıldır hizmet veren Tuz Mağarası da Çankırı'nın turizm cazibe merkezlerinden olacak.
Tuz Mağarası'nın geçmişi Hititler dönemine kadar gidiyor. Belki de mağaranın tarihi yüzünü en net gösteren detaylardan birisi işte bu araç. Bu eski at arabası bir zamanlar Tuzla Müdürü'nün makam aracıydı.
Halen içinde tuzdan heykeller barındıran, zaman zaman müzik dinletileri gerçekleştirilen mağarada tuz üretimi de devam ediyor.
Tüm dünyaya dört yıl, bütün Türkiye'ye de dört yüz yıl yetecek bir rezerve sahip.
Muğla'nın